Evet. Ormanda hayatta kalmak için bir numaralı aracımız ateş yakma taktiğimizle karşınızdayız şöyle. Tabii bir sağ sola sıçramamız için tutuyorum. Kendinden sönsün diye. Evet, hayatta kalmak için birçok faktör var. Bu magnezyum çubukları olsun ve mercekler olsun. Böyle söndüremiyorum. Ve bayağı da duman çıktı. Gelmesi için YouTube kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda belirtin ne tür içerikler çekeceğimi. Magnezyum çubuğu da alır deneriz hayatta kalmak için. Yani şimdi aranızdan diyecek olanlar olabilir. Çıkar yani. Abi ille mercek mi üreteceğiz? Hayatta kalmak için ille kartonla yakmana gerek yok ateşi. Böyle nasıl diyeyim size, samanla, yani hızlı tutuşturacak, hızlı yanacak bir maddeyle, atıyorum ot bulun, bir kuru ot. Kuru otu yuvarlak bir hale getirin. Arasına, içine de yaprak doldurun. Yaprak yanmaya başladıkça aynı odak noktayı böyle etrafını genişletmeye çalışın. Yani futbol sahası gibi, futbol topu sahası gibi genişletmeye çalışın. Zaten doğanın rüzgarlı havada yaptığın zaman rüzgar üfledikçe hızlı yanıyor. Bu tarz içeriklerin gelmesi için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.
Kaçıyorum, çekil.
Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Önümden çekil.